İçeriye servis yapın. Alo. Alo. Koy içerilere. Koy malı, koy malı koy. Al malı, al malı. Al malı. Hadi Hüseyin abi. Havşak ha ha. Sefa geldin, hoş geldin. Ver hamsi, ver hamsi, al hamsi.
Zafer abi bir tane çok ayarlı. Çık, çık, çık. Adam yerinde kaldı hadi. Al bak. Zafer. Zafer.
Aksa yukarı aksa, ordunun dereleri. Aksa yukarı aksa, vermem seni ellere. Ordu üstüme gaz, sürmeli bak. Vermem seni ellere, ordu üstüme gaz, sürmeli bak.
Zaten hepinize çok teşekkür etmek için sadece çok fazla konuşmayacağım. Çerkezköy Ordulular Derneği'ni bundan iki yıl önce kurduk. Hem iki yıllık e, dernek faaliyetlerimizle ilgili e, hem de bundan sonraki amaçlarımızla ilgili küçücük de olsa Çerkezköy'deki vatandaşlarımızı bilgilendirmek adına şu anda konuşmak istiyorum. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun bizi yalnız bırakmadığınız için. Biz burada Çerkezköy Ordulular Derneği'ni sadece Ordulular e, burada olsun, Ordulular birbiriyle kaynaşsın diye açmadık. Bütün Çerkezköy, bütün insanlık birbiriyle kaynaşsın diye açtık.
Gerçi hamsileri de soğutmamak lazım galiba, değil mi? Çok teşekkür ediyorum ben. Özellikle bizleri de bu güzel dayanışma örneğinize diyorum. Herkesi kıskandıracak bir dayanışmayı gerçekten Orduların bütün etkinliklerinde görüyoruz biz. Gurur duyuyoruz. Tabii daha önce de Karadeniz'e gitme fırsatım oldu. Hatta yaşama fırsatımız oldu askerlik vesilesiyle. Ama şimdi siyasete başladığımızdan beri daha çok gidip geliyorum Karadeniz'in. Görmediğim yerlerini gördük. Rize'yi görebildim. Artvin'e gittim, Trabzon'u gördüm. Her gittiğimde de gerçekten Karadeniz'de hemşehrilerimizle gurur duydum. Çalışkanlıkları, dayanışması, samimiyetleri gerçekten takdir eder ve muhakkak da örnek almaya değer. Ben bu dayanışmanızdan, birlik beraberliğinizden dolayı tebrik ediyorum sizleri.
Olmasın. Evet değerli misafir, Sayın Vekilim, yine hoş geldiniz diyorum. Ee, yine oynayacağız ama biraz daha e, şu... Dinlemek zor yarim.